Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Hanzade ben, sevgili güzel dinleyenlerim. Güzel bir cuma akşamından hepinize selamlarımı iletiyorum. İzmir'den kucak dolusu selam olsun. Kalbinizden, gönlünüzden ne geçiriyorsanız güzel bir hafta sonu diliyorum. Dilerim her şey kalbinizce olsun. Biliyorsunuz ki videolar zamansız zamanı, ne zaman karşınıza geldiyse size uyanları alın, uymayanları da evrene gönderin gitsin. Kolektifin en yüksek hayrına olacak. Tabii ki alma verme dengesi benim için çok önemli. Buradaki mesajları alıp size uyanları alıp uymayanları da rica ediyorum iptal edin. Kolektif arkadaşlar. Kesinlikle şirk koşmuyorum. Gaybı Rabbimden başka kimse bilmez. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki süper teşekkür et tuşundan kişi özel bakımlarımızı gerçekleştirebilirsiniz. Onu da zaten onunla ilgili bilgiler videonun altındaki yorumlar kısmında mevcut. Reyhan Hanım sürekli bilgilendirme yapıyor. Bunu da ayrıca belirteyim. Cumartesi ve pazar günleri sadece bakıyorum. Çünkü hafta içi çalıştığım için sadece ama sadece kişi özel bakımlarımız cumartesi, pazar. 2 gün bir ara verdim buraya. Gerçekten çok yoğundum. Hakkınızı helal edin. Vaktinize, zamanınıza ve o güzel kalbinize de selam olsun. Ve çok güzel bir İzmir'den hepinize selam olsun. Evet. Şöyle bir hemen başlayalım. Size burada rica ediyorum ki lütfen ama lütfen sonuna kadar izlediğinizde aklınızdaki kişi, iş, sağlık her ne hissediyorsam niyetiniz niyetimdir diyerekten duru hislerimde burada katarak sizlere olumlu olumsuz mesajlar veriyorum. Siz değerli izleyenlerim. Şimdi böyle bir 3 hafta olabilir, 3 gün olur, 3 hafta olabilir, ayın 13'ü 23'ü olabilir. 2 tane gözyaşı akıtmışsın. Aslında belki 3 Eylül'de olabilir. Aslında sıkan kişinin adında M ve U, N sevgili izleyenim, E, M, N, E, U, E'yi ters çevirirsek U olabilir arkadaşlar. Ü olarak da algılayabilirsiniz. İsminde, soy isminde olabilir bu harfler. 2 gün içerisinde böyle bir kargaşanın içinden çıkıp güzel bir sürece de girebilirsiniz. Kaygılandığınız bir konu var. Bu evladınız üzerine gözüküyor. Çok fazla üzerine baskı kurmuşsunuz. Böyle bir kafes halinde duruyor. Belki bu evladınız bir kafesin içinde olabilir. Evliliğiyle bağlantılı sizinle görüşmüyor olabilir. Siz evliliğiyle bağlantılı olarak düşünüyor olabilirsiniz. Ya da işle bağlantılı olabilir. Maddi problemleri olabilir. Elini eteğini sizden çekmiş bir evlat var ve bunun için de kaygılanıyorsunuz. Neden aramıyor? Niçin aramıyor? Beni hiç mi özlemiyor? İşte Gelinimiz dinliyor, damadımı dinliyor, işte beni unuttu, hep onun lafıyla sözüyle hareket ediyor, işte kayınvalidesinin etkisinde kalıyor, kayınpederin etkisinde kalıyor. Böyle telaşeli, endişeli, kaygılı düşüncelere sarmış sizi. Buradaki konu eşle, eşin tarafıyla bağlantılı olarak gözükmüyor. Kendi haylazlığı, kendiyle alakalı savaşı, kendiyle sizinle olan davranışlarından kendini haklı çıkarmalarıyla bağlantılı olarak gözüküyor. Çünkü biliyor ki sizin onu deliler gibi sevdiğinizi, önemsediğinizi, benimsediğinizi ama o menfaatleri olduğu sürece size yanaşıyor. Menfaati olmadığı sürece bir şeyleri bahane ederek, küslük çıkararak, kavga çıkararak, sessizlikte durarak ya da böyle uzaklaşarak kendini haklı konuma sokuyor. Ama buradaki durum bilinçli olarak yapılıyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Yani karşınızdaki muhatabınız evladınız olarak gözüküyor. Kesinlikle ama kesinlikle 3. veya 4. kişilerin vebaline girmeyin. Çok fazla söylemlerde, eylemlerde bulunuyorsunuz. Grup sohbetlerinde, toplanmalarda, düğünde, dernekte, cenazede hep böyle eşiyle bağlantılı olduğunu düşünüyorsunuz ki buradaki sıkıntı evladınızla bağlantılı olarak gözüküyor. Ya bir hakkı yenildiğini düşünüyor ya da ona haksızlık ettiğinizi düşünüyor. Bununla bahane ederek, onların arkasına sığınarak kendi sessizce kalıyor. Yoru aydınlık, açıklık ama şunu da belirtmek istiyorum ki yolunda bu evladınızın duran iki kişi var. Evlatları olabilir ya da böyle eşi evladı olabilir. Sürekli böyle onların enerjisinden güç alarak riske girdiği durumlar, konular olmuş. Belki ilerleyen süreçlerde bu evladınızla alakalı bir borç, bir ödeme, bir sıkıntı haberi alabilirsiniz. Benle konuşmuyordu. İşte bugüne kadar ben onun annesi babası değildim, kardeşi değildim. Neden şimdi borcu harcı sıkıntısı olunca beni bildi gibi söylemleriniz de olacak arkadaşlar. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Özellikle evladınızın isminin içinde A, N, R, S, T arkadaşlar F harfi, U harfi varsa bir de O harfi isminde soy isminde bu evladınızın bu durumları yaşaması yakındır ve sizin kapınızı çalması da yakın olarak gözüküyor. Kaygılar, endişeler, problemler hep aslında evladınızla bağlantılı olarak gözüküyor. Verdiğiniz zaman iyi, yedirdiğiniz zaman iyi, giydirdiğiniz zaman iyi ama en ufak bir şeyde sen ayrımcılık yapan, hak yiyen bir aile bireyi olarak bir köşede tutuluyorsun. Ne yaparsan yap, yıldızname belirtiyor ki kendini sağlam al, Kendin sağlamda ol. Ne olursa olsun onlar kapına gelsin. Sen onların kapısına gitme. Çünkü sen her koşulda, her şekilde haklısın diyor. Ve bu saatten sonra alacağınız kararların arkasında durmazsanız sizi sıkıntılı süreçler bekliyor. Elinizde, avucunuzda ne varsa onun önüne sereceksiniz. Ama bitmek bilmeyen, tükenmek bilmeyen istekleri karşısında da yorulacaksınız. Özellikle Haziran ayından gelen, Mayıs ayından gelen, Nisan ayından gelen bazı problemlerle de böyle bir boğuşmuşsunuz. Ama bu kişi, değerli izleyenlerim, koç olabilir, boğa burcu olabilir, ikizler olabilir bu kişi. Bu kişi sizi bayağı bir zora sokuyor. Zorluk sebebi aslında hayatınızdaki zorluk sebebi evladınızla bağlantılı olarak gözüküyor. Her taşın altından evladınız çıkıyor. Bugüne kadar etinden tırnağına kadar hiçbir dediğini iki etmeyen siz ama şu an iki yabancı gibisiniz. Üzüntünüzü derinden hissediyorum. Sıkıntınızı hissediyorum. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki Yıldızname diyor ki kendini sağlam aldığı sürece evladı tıpış tıpış gelecek. Er ya da geç gelecek. Ama altılı bir vakitte, ama böyle beşli bir vakitte gelecek olduğunu belirtiyor değerli izleyenim. Temmuz ayıyla bağlantılı birkaç muhabbet dönmüş arkadaşlar ama bu Temmuz ayındaki durumu bir türlü düzeltememişsiniz. Ocağa kadar böyle verilmiş bir sözünüz olabilir. Ocak, yani birine kefil olabilirsiniz, birinin ödemesinin altına girebilirsiniz ya da eşinizle bağlantılı taksitlendirmeleriniz olabilir. Ya da böyle Ocak ayında mı başladınız bilemiyorum ama kolektif bir bakım olduğu için burada böyle Ocak ayına kadar biraz daha rahat nefes alacağınızı belirtiyor. Gelininiz var. Özellikle bugün gelininiz var. Şöyle bir iki gün eviniz şenlenecek olarak gözüküyor. Yani böyle 10'la 20 yaş arası olarak gözüküyor bu gelen. Umarım ayağının bereketiyle, huzuruyla gelir sevgili izleyenlerim. Bir kişiye çok fazla yardımcı olmuşsunuz ama o kişiyle bağlantılı olarak da böyle bir ümidiniz var o kişiyle bağlantılı. Dostunuzu biliyorsunuz, düşmanlarınızı biliyorsunuz. Ama bir şekilde de bu dostla düşmanın arasında gidip gelen kişiler mevcut. Affettikleriniz olmuş, affedemedikleriniz olmuş. Affedemediklerinizden kumrala yakın bir kişi, bir bayan arkadaşlar, kapalı bir bayan, göbekli bir bayan, kapalı ve göbekli, kumraldan böyle esmer olabilir, kumraldan beyaz olabilir arkadaşlar. Aslında iki bayan var ama biri çok net bir şekilde gözüküyor. Belki o net olanın kafasını dolduran bir taraf var ya da böyle net olanın evladı da olabilir. Bu kişiyle barışma, görüşme gibi bir durum söz konusu arkadaşlar. İsmin içinde E olabilir, İ olabilir, F olabilir değerli izleyenlerim, A olabilir, L olabilir, U harfi gözüküyor. Umarım Rabbim böyle sıkıntınız, derdiniz, kederiniz, küslüğünüz neyse ona böyle çözüm versin. Bir dost toplanması, bir dost meclisinde duyacağınız bir haber sizi heyecanlandıracak. Özellikle böyle platonik olarak hoşlandığınız bir kişiyle bağlantılı haber alacaksınız. Ama bu kişinin ayakları prangalı olarak gözüküyor. Yani beğendiğiniz, hoşlandığınız, platonik olduğunuz kişi evli olabilir, nişanlı olabilir ya da farklı birini seviyor olabilir ki siz onu beğeniyorsunuz, seviyorsunuz, yakın takipte kalıyorsunuz. Ama bu kişiyle bağlantılı olarak da gelişmeler olacak. Bununla alakalı bir sağlık haberi alabilirsiniz. Buna istinaden bir görüşme, buluşma, aynı ortamda bulunma durumu olabilir. Ya da şöyle bir durum olabilir değerli izleyenim. Bu kişinin eğer böyle evliyse, eşiyle bağlantılı bir problemi varsa, eğer partneri varsa, sevdiği varsa, sözlü nişanlıysa bu kişiyle aranızda bir yakınlaşma olacak. Yalnız bu kişiyle yakınlaşma size ne kadar iyi gelir bilinmez ama karşı taraftan bayağı çok şey götüreceğini belirtebilirim. İlk başlarda size çok cazip gelen kararları, şartları sonradan sizi böyle yokuşa sürebilir. Yani böyle ulaşılmaz olması size cazip gelebilir ama yakınlaşınca, yakından tanıyınca bu kişiden böyle kendinizi geri çekmek isteyeceksiniz. Fakat bu kişiden kendinizi kurtaramayacaksınız. Yani böyle gözümde büyüttüğüm kadar değilmiş. Ya işte o kadar verdiğim değerim o hak etmeyen bir karaktermiş diyeceksiniz değerli izleyenlerim. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki isminde A olan, S olan izleyenimin de aileviyle alakalı, aileyle alakalı bir durumu söz konusu. Eşinin ek iş yapma tartışması olabilir. Siz ek iş yapmasını istemiyorsunuzdur. O ek iş yapmak istiyordur. Belirli bir bütçeniz vardır, birikiminiz vardır. Oraya akıtmak istiyordur. Siz bunun taraftarı değilsinizdir. Bununla alakalı hanede huzursuzluk gözüküyor. E olabilir, G var, I olabilir, Z var, C olabilir isminde, L olabilir, S olabilir, T olabilir, Ü isminde, soy isminde olabilir değerli izleyenlerim. Ama karşı taraf bildiğini okuyacak. Taşıma üzerine bir iş olabilir. Yani taşıtla bir araba var burada çünkü. Taşıma olabilir, minibüs olabilir ve bu konuyla bağlantılı olarak Biraz böyle değerli izleyenlerim, yani böyle olmadık bir sevdanın peşinden koşmak derler ya. Aslında kendisi diyelim ki muhasebecidir. Düğünlerde şarkı söylemek istiyor gibi bir şey. Yani mesleğiyle yapacağı ek iş biraz böyle birbirine zıt bir iş ama onun para getireceğini düşünüyordur. Bununla alakalı bir yatırım yapmak istiyordur. Siz de zaten yatırımımız var, gelirimiz var. Biz niye bu kadar riske girelim diye de tartışıyor olabilirsiniz. Böyle bir durum söz konusu. Hane içerisinde 20 yaş üzeri kız evladınız varsa bunun böyle ilişkileriyle bağlantılı gündeminizde olacak. Yani ilişkilerinde net olmaması, ilişkisindeki kişiye netlik kavuşturamaması gibi bir durum söz konusu siz değerli izleyenlerim. Ama bu demek oluyor ki ilişki yaşadığı kişiyi tam böyle anlaşıyor, tanışıyor, ailelerin tanışma aşamasına geliyor ya da böyle bir söz nişan olma aşamasına geliyor. Kız evladınızda bir cayma olabilir, bir sıkıntı olabilir, tarafların birbiriyle anlaşamama gibi bir durum olabilir. Böyle bir durum söz konusu siz değerli izleyenlerim. Ki Hanzade benim kızım yok ama oğlum var diyorsanız oğlunuz da ilişki üzerine değil, psikolojik şiddet, baskı, sizden ne kadar kopartabilirim, ne kadar rahat bir hayat sürebilirim, keyif edebilirim mantığında gidiyor. Kendini böyle deliliğe vurabilir, fevriliğe vurabilir, entelektüel bir sürece sokabilir. <laughs> Konuşamadım arkadaşlar. Çok özür dilerim. Yani böyle diyelim ki şöyle bir elmayı düşünün. Elmaya muz kabuğunu giydirdiğinizi düşünün. Yakışır mı? Yakışmaz. Çünkü muzun şekliyle elmanın simetrik özellikleri birbirini tutmaz. Erkek evladınızda da bu problem var. Bakıldığı zaman öfkeli, fevri, psikolojik sıkıntıları olan, işine geldiği zaman çalışan, işine geldiği zaman istenilen evlat olan ama işine gelmediği zaman böyle kendini deliliğe vuran, öfkeye vuran, kıran döken bir evlat burada duruyor. Bu evlatla alakalı da tedavi süreci başlatmış olabilirsiniz, işlem yaptırmış olabilirsiniz. İşlemin birinde sıkıntı var arkadaşlar. Sıkıntı gözüküyor. Yani ters yazılmış bir işlem. Kelime tam anlamıyla ifade etmemiş. Mesela geliyorum yazılmak istenilmiştir. Gelme yazılmıştır. Şimdi siz ondan geliyorum diye medet umuyorken gelme cümlesi size nasıl izah edilir? Yani istemiyorum, orada kal, o anlamı verir. Bu durumda Bu durumda böyle bir şey. Bakın arkadaşlar, bu kişide eğer erkek evladınız, kız evladınız 20 yaş üstü varsa onlarda kesinlikle ama kesinlikle ters giden bir etki var. Bu çok net bir şekilde ve siz de şahit oldunuz ki çok akıcı ve çok hızlı bir şekilde konuşurum. Kesinlikle ama kesinlikle bilen bilir. Yani spontane gelişen cümleler kullanırım ve akıcı bir şekilde ilerlerim. Dilimin döndüğünce gönlümün, yüreğimin ne hissediyorsa, ki biliyorsunuz duru görü hislerimi ve öngörülerimi konuştururum. Burada böyle bir tıkanıklık yaşadık bu konu üzerinde ki konuşturmuyor beni farkındaysanız. Siz eğer böyle bir işlem yaptırdıysanız, bu işleme de çok güveniyorsanız güvenmeyin arkadaşlar. Hanede evladınızın iyi olması için, başarılı olması için, mükemmel olması için, aksi olmaması için, sessizde kalması için yaptırdığınız hangi işlemler varsa bile bunları lütfen ama lütfen götürün. Deniz varsa denize atın. Ki biz bu konuda çok şanslıyız. En ufak böyle kötü giden işlerimizi denize yani medet umuyoruz. Ama eğer denize de yakın değilseniz dere kenarına, göl kenarına atabilirsiniz. Ki buna da yeriniz yurdunuz yoksa arkadaşlar onu böyle sirkeli bir suya koyun. Dört yol ağzına atın arkadaşlar. Etkisini kaldırmış olursunuz. Şimdi siz değerli izleyenlerim, aklınızdaki kişiyi konuşturursak, aklınızdaki kişiyi düşüncelerini merak ediyorsanız, aklınızdaki kişi neden sessiz? Aklınızdaki kişi neden bir yol almıyor? Aklınızdaki kişi neden bu süreci uzatıyor? Neden yokuşa sürüyor? Neden bir anda küsüyor? Neden bir anda barışıyor? Nedenlerini sorgulamaktan yorulmuşsunuz. Keyfe keder giden bir aklınızdaki kişi var. Sizi seviyor, sizi özlüyor ama dönme vakti şu an için net değil arkadaşlar. Gitmiş ama siz onun sevgisinden eminsiniz. Aslında o da sizi seviyor ama kendiyle alakalı, kendi dünyasında bir savaşı var, bir çatışması var. Bunları halledince aklınızdaki kişi size bir şekilde dönecek. Ama şunu da soruyorsanız, Hanzade bizim çok mutlu giden bir evliliğimiz vardı ama şu an için boşanmaya gidiyor. Boşanma kararı aldık ya da boşandık. Ama arada evlatlarım var. Ben artık gelsin, tekrar barışalım, tekrar yeniden evlenelim, tekrar eskisi gibi olalım diye soran izleyenlerim varsa, boşanma olan izleyenlerime özellikle şunu belirtiyorum. Kız çocuğunuz varsa, tekli kız çocuğunuz varsa bu kişi gelecek. Nikah tazeleme gibi bir durum olacak. Ama Ağustos'a gözüküyor. Ayın 18'i olabilir, 8'i olabilir. Yani Ayın 18'lerine bir bakın, 8'lerine de bir bakın. Ama ben nedense böyle bir Ağustos'a kadar daha bir netleşeceğini söylüyor. Yani şimdi diyebilirsiniz Hanzade biz Eylül ayındayız, Ağustos'u arkamıza aldık. Acaba geçmiş ayda böyle bir niyetim vardı diye soruyorsanız hayır arkadaşlar. Sadece ama sadece biraz zamana ihtiyacı var. Eğer böyle erkek evladınız varsa, erkek kız evladınız varsa bununla ilgili de böyle araya büyükleri girerse bir düzelme olacak. Ama araya büyükler girmezse ipin kopmuş olduğunu belirtmek isterim. Özellikle giden bayan izleyenlerimiz varsa geri dönüş gözükmüyor sevgili eril izleyenlerim. Yani dişil izleyen eğer sizi bırakıp gittiyse, boşanma talep ettiyse, boşandıysa geri dönüş gözükmüyor arkadaşlar. Geri dönüş olma ihtimali de yok maalesef. Beni buraya kadar izleyen, bana buraya kadar eşlik eden hepinize ayrı ayrı sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Dünkü attığımız kanala, Susam kanalına attığımız her yorumları teker teker okudum arkadaşlar. Rabbim böyle o yazan ellerinizi dert göstermesin, dert vermesin. Sefa içinde olun, bolluk içinde olun. Elleriniz bolluğa hitap etsin, bolluktan nasiplensin inşallah. Avuçlarınız böyle dolu dolu bolluk nasiplensin, bolluktan nasiplensin. Özellikle dün okuduğumuz Fatiha-i Şerife'yi kabul eden izleyenlerimiz olmuş. Bugün arkadaşlar tembel <laughs> davrandım. Bugün sadece 5 tane İhlas okudum, 5 tane Fatiha Suresi okudum. Bunları alıp kabul etmek, şifalanmak sizlerin niyetine kalmış. Benim yorum yapan, beğeni atan, aldım kabul ettim yazan izleyenlerime hediyemdir. Çok bir şey gelmeyebilir ama çok güzel bir yerde okudum arkadaşlar. Burada bir türbe vardı. Türbe ziyaretimiz oldu. Orada okudum. Çok fazla okuyamadım. Ayetel Kürsi okudum. Fatiha okudum. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Çok fazlalık yani diyebilirler. 3000 okudum, 5000 okudum. Bana biri yazmış ya işte 40 tane okumuşsun, neyinle övünüyorsun? 40 tane okuyabiliyorsan sevgili dinleyenim, izleyenim okuyabilirsin. Ben kimseye zor duruma yokuşa sürmüyorum. Zoraki bir zorlamamız da yok. Ama ben böyle 3000, 5000 Fatiha okudum, Ayetel Kürsi okudum, işte şunu okudum diyenlere de çok da fazla itimat etmemenizi belirtiyorum. Çünkü yani taş olsa çatlar arkadaşlar. Ha, okuma iman gücü varsa, vakti varsa ne mutlu ona ki ben bu durumu gerçekleştiremiyorum. Hiçbir şekilde böyle uzun surelerim, hani esmalar olabilir ama kesinlikle ama kesinlikle sureleri ki bunu bilen izleyenlerimiz bilir, okuyan izleyenlerimiz bilir. Öyle 3000 5000 tane bir günde tek seferde dikkatimi vererek okuma gibi bir lüksiyetim olmadı maalesef. Ama eğer öyle okuyanlar da varsa ne mutlu onlara. Şunu belirtmek istiyorum. Kesinlikle benim Kimseyle kıyaslama yapmayın. Çünkü ben hiç kimseyi kıyaslayamıyorum. Benim tek rakibim kendimdir. Her gün kendimi nasıl geliştirebilirim diye kitaplarına kitap ekleyen, bilgisine bilgi ekleyen, kelime dağarcığına kelime ekleyen, merak eden bir karakterim ki hayatın bakış açısı benim için iyiliğin iyilik getirdiği bir evredir. Mükemmelse tebrik ederim. Öyle mükemmel arkadaşlara sahip olmak isterim. Mükemmel değilse de onu mükemmelliğe kendimle beraber mükemmel olabildiğim kadar mükemmel olmasına vesile kılarım. Rabbim de böyle herkese gönlünce, kalbince, yüreğince insanlar çıkarsın. Ama beni şu an buraya kadar dinleyen, izleyen, yorum yapan, beğeni atan, kalbi güzel değerli abonelerime de Rabbim iyilerle karşılaştırsın. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bir cumartesi olsun. Hoşça kalın.